Merhaba arkadaşlar. Bugün part üçü ıı, çekiyoruz. Anneler Günü hediyeleri yapıyoruz. Ee, ben en son e, şiirimde kalmıştım. Şiir yazıyordum.
Arkadaşlar
E, bir dakika Öykü. Ben en son şiir yazıyordum.
ben hediyemi seçemedim.
Tamam tamam. Ben en son şiir yazıyordum ama e, yetmedi. Video kendi kendine kapandı. Bu sefer biraz kısa yapacağız. Zaten hediyelerimiz şiirde bitiyor arkadaşlar. Ben bu kutunun içine şiirim koyacağım. Dikdörtgen seçtim şöyle.
Ben de bunun içine.
Bir dakika Öykü bir. Şöyle dikdörtgen kestim. Ben buna şiir yazıp bu kutunun içine koyacaktım. Ama yarıda kestim birazcık. Ee, ucu e, yani sığmadı videonun geri kalanı. Biraz daha vardı aslında. Biraz şey yapacaktık. Video kapandı. Özür dileriz arkadaşlar. Devam ediyoruz. O zaman ben şiirime devam ediyorum. Öykü de o sırada sizi izlesin.
Arkadaşlar benimki de böyle bir kutu var ama hediyemi seçemedim, bir bakın. O zaman makasla ben yazıyorum. Arkadaşlar bakın şöyle yüzükler, hangisini seçsem bilemedim.
Ee, Valla en güzeli şu an kral tacı gibi gözüküyor bana. Ama kelebek daha uygun olur.
Tamam, peki ya şu kurdelelerden hangisi?
O kurdalelerden bence pembe.
Tamam. Pembe pembe oldu.
Aa aynen, pembe challenge. <laughs> Ben şiirimi yazmaya devam ediyorum.
Yine bir tane de üçgen bir şiir yazıyorum küçücük.
Tamam.
Benim karnım acıktı. Hiçbir şey yemezsen. Bir avuç tutuyormuş gibi bana bir şey de yemiyor. Normal. Benimkinin içi böyle oldu. Normal. Ben onu mu diyorum? Heh, bir dakika. Tabii yapacaksan öbür odaya. Bu. Tuba, bu YouTube'a koy.
Açtım.
Arkadaşlar ben şiirimi yazdım. Şu şekilde. Bakın. Durdurup okuyabilirsiniz. Şöyle. Durun. Ben şimdi arkadaşlar bunu katlayacağım ve bu kutunun içine koyacağım. Sesin kısık senin sesin. Sesin kısık.
Begüm bak.
Çok güzel olmuş yahu. Aa! Çok güzel. Şimdi ben şiirimi katlıyorum.
Bundan değil mi? Ne diyor? Ya bundan bundan. Bundan. Bundan mı? Ondan sonra var mı? Aldım. Ondan sonra. Bunlar ne kadar? Şimdi ne yapıyorduk? Bilmiyorum. Herhalde üç lira. Şimdi ben kendim anneler günü diye yapacağım. Ben de onun gibi bir rulo yapmayı düşünüyorum ama ben konfeti gibi atmayı düşünüyorum. Balon bulabilirsem. İçine böyle kalpler, kareler, daireler yapıp konfeti gibi atmayı düşünüyorum. Tamam.